Kamu işçileri Türkiye'deki ücret düzeyinde öncüydü. Öyle bir kamu sözleşmesi yaptık ki itiraz hiç duyduğumu hatırlamıyorum. Memur çok almıyor, biz az alıyoruz.
Çalışanın yanında olmak mecburiyetindeyiz dedi. Kamu çerçeve protokolü kapsamında yüzde yirmi dört virgül yetmiş üçlük zammın diğer aylarda başlayan sözleşmelere uygulanması için çağrı yaptı.
Temmuz ayında bu kamudaki arkadaşlarımız yirmi dört nokta yetmiş üç zam aldılar. Şimdi Eylül ayındakiler alacakları zam işte on sekize yakın, on yedi, altmış, kırk üç civarında. Ya diyoruz ki Temmuz'da ne verdiyseniz yirmi dört nokta yetmiş üçü öbür işçiye de vermek durumundasınız. Hala iki ay oldu, yazı yazdık, şifayen gitti konuştuk, hiç ağızlarının tık yok.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Şeker İş Sendikası'nın enflasyonda atalet, ücrette sefalet, vergide adalet arayışı isimli sempozyumunun açılış konuşmasını gerçekleştirdi. Vergiyle ilgili Trakya ve Zonguldak'ta miting düzenlediklerini hatırlattı.
on iki ay çalışıyoruz, bir buçuk ayını vergiye veriyoruz yılda. İşte geçen mali açıkladı, sekiz bin tane araba yirmi trilyon civarında. Bunların hiçbiri vergi vermemiş. Vergiyle ilgili sıkıntımız var. Ücret